Hadi burada yoksa diğerine geç. Takıldı mutlaka.
Bu da yolun devamındaki mobese.
Çıkış saatine göre ilerleyelim. Hastane otoparkından saat 3'te çıkmış.
Dayı sen bir kalksana. Kalk kalk, benim elim ayağım titriyor. Geç sen böyle, ben devam ederim. Aha.
İşte şurada bak.
Çıkış yaptı, dümdüz ilerliyor. Gidişe bak. Gevşek gevşek. Sıfatına tükürdüğüm. Tipe bak. Kabak gibi ortada suratı.
Eren bir durdur. Yaklaş bakalım aracın içi gözüküyor mu?
Ceylin yok savcım.
Orada Eren. Biliyorum orada.
Yani eğer öyleyse vallahi ben Ceylin'i bulduğumuzda elini öperim. Bu nasıl saklanıştır böyle? Engin'in de haberi yok yani, bakışından öyle anlaşılıyor.
Bunun nesine bravo Eren ya? Kendini nasıl tehlikeye atmış farkında mısın? Adam katil ya katil. Binmiş arabasına gidiyor. Fark etse Ceylin'i ne yapar? Düşünebiliyor musun?
Aman savcım demesek öyle. Yani kötüyü düşünmesek en azından.
Düşüneceğiz Eren. Her ihtimali düşüneceğiz. Artısını eksisini düşüneceğiz. Ceylin söz konusu.
Ah be Ceylin bacım ah.
Hadi devam edelim. Var mı başka görüntü elimizde? Devam.
Müsait misiniz savcım?
Değilim ama size 2 dakikamı ayırayım, buyurun.
Laçin, yani ablam haber verdiği için geldim. Gerçi gitmişler. Engin gerçekten kaçtı mı?
Bilmem. Siz söyleyin. Kaçtı mı?
Bilsem ya da dahlim olsa buraya kadar gelip size sormazdım herhalde.
Kim bilir, belki de şüpheyi üzerinizden atmak için bu tavrınız. Bir taktik. İşbirlikçi havalarda atılmış bir adım. Olamaz mı yani? Mucize teyze. Bir anda ortaya çıkar ve yeğeni Engin'in kaderini değiştirir. Kulağa mantıklı geliyor.
Zehirleniyor, gözünüzü bana dikiyorsunuz. Kaçıyor, yine ben. Allah aşkına zehirleyip öldüreceksem kaçmasına niye yardım edeyim? Tutarlı mı sizce?
Şimdi oradan bakarsanız tutarsız. Ama benim olduğum yerden bakarsanız nefis tutarlı. İnce bir doz bir ayarla zehirlediniz. Yani öldürmeyecek, hastanelik edecek kadar. Ondan sonra da hastaneden kaçırdınız. Yani müthiş, helal olsun dedirtecek bir cinsten. Tebrikler.
Hukuk okudum ben savcı bey. Kimya değil. Öyle hastanelik edecek kadar ince ayar dozlar, zehirlemeler filan. Kusura bakmayın ama biraz fantastik değil mi bu savınız? Resmen deli saçması.
Şimdi kitap sizin. Üzerindeki parmak izi sizin. Yani bir olağan şüpheli için biraz fazla cesursunuz. Hatta küstah ve burnu havada. Ve bu da benim hiç hoşuma gitmiyor.
Engin'i ben zehirlemedim. Kaçmasına da ben yardım etmedim. Bunu size ispat edeceğim.
Şahane. Biz de bütün imkanlarımızı Engin'i yakalamak için seferber ederiz. Siz de işbirliği içinde olursanız memnun oluruz. Şimdi müsaade ederseniz işim var. Emniyete geçeceğim. Buyurun.
Abi. Abi de. Abi ne oluyor?
Ne o Neva abi abi diye peşimdesin? Bir abin olduğunu hatırladın ha sonunda. Ama çok geç artık.
Sen bir de bana tavır mı yapıyorsun abi?
Evet Neva, sana tavır yapıyorum. Bundan sonra böyle işine gelirse.
Ümraniye'ye kadar geldik. Bir sonraki mobeseler sendeydi. Girdi mi görüş alanına araba?
Olumsuz komiserim, yok.
Nereye gider bu ya? Bir geri sar bakayım. Sinyal falan bir şey vermiş mi?
Sinyal minyal yok. Dümdüz gitmiş.
İlerideki dönüşe bakalım.
Emir anlaşıldı Sayın Savcım.
Yavaşlat.
Nereye kayboldu?
Ara sokağa saptı kesin. Çakalda numaralar sonsuz savcım.
Öyle gelişi güzel gaza basmıyor belli. Varmak istediği, gitmek istediği bir yer var.
Abi bak. Bir sürü noktadan takip ettik aracı. Ceylin arabada diyorsun ama arabada yok. Yani olabilir de ama görünmüyor yani. Yani tamam saklanmış olabilir de ama hiç binmemiş de olabilir. İhtimal yani abi.
Ceylin o arabada Eren. Niye anlamak istemiyorsun? Aptal mı Ceylin? Nasıl saklandıysa tabii ki Engin de görmeyecek, biz de.
Tamam abi haklı olabilirsin ama ben gene de Ceylin'in evine giden ekibe bir ulaşayım mı?
Ulaş Eren. Şu aracı en son gördüğümüz yere gel. Sar, sar.